Yok yok sen buna bak, bu yüz lira sana harçlık bir tane bir bayan kardeşimiz verdi. Dedi bunu o teyzeye ver dedi. Tamam mı? Burada da bak burada senin tüp paran var. Tüp paranın dışında harçlığın da var. Tüp borcunu ödeyeceksin. Öteki kalanını da harçlık yapacaksın. O yüz lirayı da o gönderdi. Onu da öyle harçlık yapacaksın. Anlaştık mı? Ablamızın erzağı da verildi. Tüp borcun da verildi. Harçlığın da verildi. Üstüne de erzağın verildi. Gene böyle bir şey olduğunda gene haberleş. Bu beş yüzü ver. Bunu sana gönderdiler dedim. Bir ablamızın böyle böyle kanserle mücadele eden bir eşi var dedim. Sen hiçbir şey demene gerek yok. Tamam dedi. Allah aldın kabul ettin. Allah kabul etsin. Amin. Taliplerimizden böyle yanımızda şu harçlığı al.
Yarım kalan bir hikayeden daha çok acıtan şey yoktur bu hayatta.
Bunu veren arkadaşımıza dua et yeter.
O hikayeyi birlikte tamamlayacağız biz.
Gel. Ekmeğe ayırdığım para var. Gelin buraya.
Müzikaletin son olacağız.
Şu iki, dört, altı, sekiz, on. Bunu bundan ekmek alıyorsun, ekmek de alıyorsun kardeş.
Tamam.
Gel, gel ablam, gel otur, otur, otur.
Sonra hepsi
Ama bunun da ayrıyeten sen de şu harçlığı al. Bunun da eşi kanser.
Ben kendimi dün toprağa verdim.
Bu da böyle hepsi yanımızdalar bunlar.
Her şey o kadar.
Yerimizdeyiz yine kardeş. Burada da bir ablamız var. Eşi kanser hastası. Böyle destek çıkıyor ona. Ne destek çıkabilirsek, ne kadar yaşatabilirsek diyor yani Allah kabul etsin.
Hava soğuk.